Merhabalar çocuklar. Bugün Senem hocanızla birlikte ikinci ünitemize giriş yapıyoruz. İkinci ünite ile ilgili temel kavramlar videomu lütfen dinleyin. Öncelikle ne öğrenecektik? Kavram, kelimeleri öğrenecektik. İkinci ünitemiz bizim en baba ünitelerimizden biriydi. Ne demiştik? 2, 3 ve 4. üniteler bizim önemli ünitelerimizdi. Bu üniteye Birinci Dünya Savaşı ile giriş yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Birinci Dünya Savaşı'na yol açan, yani Birinci Dünya Savaşı'na neden olan gelişmelere bakacağız. Tabii ki Birinci Dünya Savaşı çat 1914'te başlayan bir savaş değil. Savaşların her zaman öncesi vardır. Yani nasıl bazen kavgalar çıkar insanlar arasında ama o kavganın bir öncesi vardır. İşte Birinci Dünya Savaşı da öyle. Bu savaşın öncesi var arkadaşlar. Bakalım öncesinde devletler neler yapacak, neler olacak, devletlerin amaçları neler olacak. Birinci Dünya Savaşı 1914'te başlıyor. 1918'de bitiyor arkadaşlar. Genel olarak nedenlerine baktığımızda 3 alt başlığımız var sebepler olarak. Genel sebepler, özel sebepler ve görünürdeki sebepler. İlk bakacağımız şey genel sebepler. Yani dünyanın ve devletlerin geneliyle ilgili. Tabii ki birincisi, number one'ımız, sanayi inkılabını anlatırken de sizlere söylemiştik. Devletler ham madde ve pazar arayışına girdiklerinde, aynı pazara ya da aynı ham madde toprağına rast geldiklerinde birbirlerinin saçını başını yolmaya başlamışlardı. Burası benim mıntıkam, hayır şurası senin mıntıkan diye. Kısacası sömürgecilik yarışı Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebeplerinden birisiydi. Sanayi inkılabı ile birlikte ham madde ve pazar arayışı genel sebeplerimizden birisi oldu arkadaşlar. Bakın sömürge haritasına, devletler maşallah birçok yere ne yapmışlar? Yayılmışlar. İngiltere özellikle bakın pembe renkli olan yer İngiltere. Güneş batmayan ülke deriz İngiltere için arkadaşlar. İngiltere dikkat ettiğinizde Amerika kıtasında sömürgesi var. Afrika'da sömürgesi var. Hindistan Asya kıtasında sömürgesi var. Hatta Avustralya kıtasında da sömürgeleri var. Dünya döndükçe neredeyse bütün sömürgeleri ne yapıyor? Güneş alıyor arkadaşlar. Fransa daha çok Afrika ve çevresinde. Kısacası devletler sadece bulundukları topraklarda değil. Mesela İngiltere burası. Büyük Britanya diye de geçer. Ama maşallah her yerde toprağı var mı? Var. İşte arkadaşlar sömürgeci devletler sadece kendi topraklarıyla yetinmemiş. Başka ülkelere de gidip ne yapmışlar? Toprakları ele geçirmişler arkadaşlar.
Milliyetçilik. İşte Fransız ihtilalinin yaymış olduğu milliyetçilik genel sebeplerden birisi. Bakın, Dünya Savaşı'nı anlattıktan sonra konunun sonunda şunu anlayacaksınız. Zengin devletler, parasına para katmak isteyen devletler sömürgecilik için, yani ekstra para kazanmak için savaşa girmiş. Lakin daha sanayisi gelişmemiş, geri kalmış topluluklarsa daha çok kendi varlıklarını kanıtlamak için, kendi devletlerini kurabilmek için Dünya Savaşı'na giriş yapmışlar arkadaşlar. Genel sebeplerim neymiş? Sömürgecilik ve milliyetçilik. Kısacası sanayi inkılabı ve Fransız ihtilali benim genel sebebim oldu arkadaşlar. Tamam. Bir sebep daha var. Devletler arası bloklaşma ve silah alım satımı. 4 tane genel sebebim var yani. Birincisi bloklar arası, yani kutuplaşma, yani gruplaşmanın oluşması. 2. Silahlanma yarışı. 3. Milliyetçilik. 4. Sanayi inkılabı. 4 tane genel sebebim var. Özel sebep. Bakın, genel sebepte herhangi bir devlet ismi söylemedik. Özel sebeplerde ya bir devletin ya da iki devletin kendi arasındaki amaçtan bahsedeceğiz. Mesela Alsas-Lorraine sorunu. Almanya ve Fransa arasında neymiş bu bir özel sorun. Bir kömür havzası arkadaşlar burası. Bakın tam Almanya ile Fransa arasında bir bölgede kalıyor. Bu bölgeyi arkadaşlar Almanya Fransa'dan alıyor. Fransa diyor ki benim olacak ilerleyen zamanlarda ve o yüzden iki devlet arasında bu önemli kömür havzasına sahip olmak için savaş çıkacak. Nasıl bir sebebim ama? Özel sebebim. Ya iki devlet arasında olacak ya da bir devletin amacı olacak. Unutmuyorsunuz, tamam? Devam edelim. Özel sebeplerden bir diğeri Panslavizm politikası. Kavram kısımlarında vermiştik hatırlıyorsanız. Slavlar bir ırk. Nasıl Türkler bir ırksa değil mi? Almanlar bir ırk, Türkler bir ırk. Slavlar da bir topluluk, bir ırk arkadaşlar. Slav ırktır, Pan birleştirmektir. Panslavizm Rusya'nın bir amacı var arkadaşlar. Slavları bir araya toplayıp kendi egemenliğini kurup özellikle Balkanlardaki Slavları bir araya toplayacak ve bu bölgede Balkanlarda hakimiyetini sağlayacak. Bu durum Avusturya Macaristan'da da savaşa sebep olacak açıkçası. Ama bakın Rusya'nın bir amacı var biliyor musunuz? Sıcak denizlere inmek. Akdeniz'e inecek. Akdeniz'e inmesinin sebebi Rus kızları yüzsün bizim Türk erkekleri izlesin diye değil.
Akdeniz'e sıcak denizlere inmekten kastettiği şey alt bölgelerdeki, yani Afrika'daki ve Orta Doğu'daki petrollere ulaşabilmek arkadaşlar. O yüzden Rusya sıcak denizlere inmek için iki yol kullanacak. Birinci yolu Balkanlardan Akdeniz'e inmek. İkinci yolu ise arkadaşlar şu sağ bölgede Azerbaycan, Özbekistan, Türkmenistan yani Kafkaslar üzerinden sıcak denizlere inmek isteyecek. Tamam. İşte bu politikasını, yani sıcak denizlere inme politikasını gerçekleştirmek için Balkanlarda Panslavizm politikası yürütecek. Kendi de Slav, Balkanlarda Slav birleşip hop Akdeniz'e inme hayali var arkadaşlar. Tamam. Böyle bir hayali vardı Rusya'nın. Rusya'nın sıcak denizlere inme politikası çerçevesinde Balkanlarda yürüttüğü politikanın ismi Panslavizm. Kelime anlamı çok basit. Slavları birleştirmek. Bakalım savaş öncesi devletlerin nasıl politikaları var? İngiltere'nin amacı neymiş bakın. Arkadaşlar İngiltere zaten ilk sanayileşen devletti. Yani sanayi inkılabını işlediğimizde de hatırlıyorsunuz. İngiltere sanayi inkılabının ilk gerçekleştiği yer ve sömürgelerini inanılmaz güçlendirmiş bir devlet. Bakın kırmızı yerler hep İngiltere'nin. Az önce de bakmıştık. Adamın tek amacı var. Sömürgelerini korumak, başkasına kaptırmamak. Fransa'da İngiltere'yle biraz kankito. O da arkadaşlar sömürgeleşmiş ve yıllar önce Almanya'ya kaptırdığı Alsas-Lorraine'i geri almak istiyor. İngiltere de Fransa'yı biraz gaza getiriyor açıkçası. Bu arkadaşlar Rusya. Rusya'da arkadaşlar Çarlık Rusya dersek daha da doğru olur. Rusya'nın amacı neydi? Sıcak denizlere inmek, Balkanlara hakim olmak istiyordu. Bakın Balkanlar o dönemde 3 tane devlet hakim olmak istiyor. Osmanlı zaten kendisine ait. Sonraları kaybedecek. Avusturya, Macaristan ve Rusya. Bu üç devlet hep Balkanlara hakim olmak istiyor. Ama Rusya'nın hakim olmak istemesinin tek amacı var. Sıcak denizlere inmek. Almanya'ya geldik. Almanya arkadaşlar siyasi birliğini geç tamamlıyor. Yani 3 tane devlet halinde yaşıyor Almanya. Prusya diyoruz hatta. 3 devletçik şeklinde yaşıyordu. Siyasi birliğini geç tamamladı. Siyasi birliğini geç tamamladıktan sonra ben de sömürge devleti kurmalıyım dedi. Ve o da sömürgecilik faaliyetlerine başladı. Maşallah herkesin bir isteği var farkındaysanız. Avusturya Macaristan bir imparatorluk. Değil mi? Bunlar da Balkanlardaki hakimiyetini pekiştirmek istiyorlar. Yani üzerine daha çok eklemek istiyorlar. Bu da Rusya ile arasında çatışmaya sebep oluyor. Hocam Osmanlı ile niye savaşmıyor? Arkadaşlar ikisi de imparatorluk. İkisi de Fransız ihtilalinden çok olumsuz etkileniyor. O yüzden bir zaman sonra savaşı bırakıyor. Uzun süre bize savaşmıştır biliyor musunuz Avusturya Macaristan? Yani Şöyle söyleyeyim, 16. yüzyıldan sonra bizim hep savaşlarımız Avusturya, Macaristan, Avusturya, Macaristan. Yani hep Avusturya ile savaş yapıyoruz. Adamların hep amacı Balkanların birçok toprağına hakim olmak arkadaşlar. Geldik İtalya'ya. İtalya'da siyasi birliğini geç tamamlayan devletlerden birisi ve o da yeni sömürgeler elde etmek istiyor. Almanya ile kaderleri aynı bakın. O yüzden ilk başta Almanya ile yakınlaşacak ve savaş öncesi Almanya'nın yanında yer alacak. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda bloklar oluşacak. Ama önce bir başka blok var. Daha sonra devletlerin fikirleri değişiyor. Ben hep anlatırken çocuklara şu cümleyi kuruyorum. Tarih çok enteresan. Bugünkü dostun yarınki düşmanın, bugünkü düşmanın yarınki dostun olur. Yani tarihte böyle bir şey var arkadaşlar. Nitekim burada en iyi örneği birazdan sizlerle birlikte göreceğiz. Şimdi savaş öncesi Birinci Dünya Savaşı'nda iki tane blok var. Yani grup var. Birisi İtilaf grubu, bir diğeri de İttifak grubu arkadaşlar. İtilaf kelime anlamı olarak anlaşma demek. İttifaksa kelime anlamı olarak bağdaşma demek. İtilaf grubunda ilk başta İngiltere, en baştaki kişi İngiltere, sonra Fransa, sonra Rusya. Savaş öncesi 3 tane devlet var itilaflarda. Sonra ittifak grubunda da 3 devlet var. Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya. Bak burada kim yok? Osmanlı yok. Bulgaristan yok. Sırbistan yok, Karadağ yok, ABD yok. Savaş öncesi oluşmuş bu. Ne zaman savaş başlıyor? Savaş sırasında gruplar değişmeye başlıyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti 1914 yılında savaşa giriyor ve ittifakların yanında, yani Almanya ve Avusturya Macaristan'ın yanında yer alıyoruz arkadaşlar. Tamam. He hocam, İtalya'yı saymadınız ittifak grubunda. İtalya'ya ne oldu? Arkadaşlar İngiltere İtalya'yı kenara çekti. Lan oğlum dedi. Ne işin var ittifak grubunda? Gel sana Batı Anadolu'yu vereceğim. İzmir, Muğla, Aydın, Isparta, buraları sana vereceğim. Özellikle İzmir senin olacak dedi. Bırak ittifak grubunu, itilafa geç dedi. Ve arkadaşlar İtalya savaş sırasında taraf değiştirerek itilaf bloğunda yer aldı. Osmanlı da savaşa girdi mi? Çanakkale Savaşı'nı biz kazandıktan sonra da Bulgaristan Osmanlı'nın yanında savaşa girme kararı aldı. Şimdi bir şey söyleyeceğim. İttifak neydi? Bağlaşma demekti. İtilaf anlaşma demekti.
İttifak grubunu size sorarsalar şöyle şifreleyebilirsiniz. Obama. Tamam. İttifak grubunu ne diye şifreleyecekmişiz? Obama. Osmanlı, Bulgaristan, Avusturya, Macaristan ve Almanya. Tamam. 5 tane devlet var ittifak grubunda. Topişlik yapıp önce ittifak grubunda yer alıp sonra taraf değiştiren devletse kim arkadaşlar? İtalya. Ben diyorum ki buna bir top gibi yuvarlandı, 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 yuvarlandı ve İtalya ne yaptı? Taraf değiştirdi. Dikkat dikkat. Birinci Dünya Savaşı'nda taraf değiştiren devlet kimdir diye soru gelirse İtalya'dır arkadaşlar. Unutmuyorsunuz, tamam? Burayı silelim, kafamız karışmasın. Birinci Dünya Savaşı'nda taraf değiştiren, topişlik yapan devlet kimmiş? İtalya'mış arkadaşlar. İtilaf grubu sorulursa sakın Yunanistan, Sırbistan, Japonya diye ezberlemeyin. İtilaf bloğunun da şifresini biliyor musunuz? R, I. İki tane i ile. Tamam. Hocam bu devletler hangileri? ABD, Rusya yani Rusya, Rusya demek hep hoşuma gitmiştir. İngiltere, İtalya ve Fransa. Tamam. Ana karakterlerimiz bunlar. Sonra tabii ki Japonya katılıyor, Brezilya katılıyor. Arkadaşlar İtilaf devletleri kaç kişi biliyor musunuz? 30. Bu kavga 30'a 4 kişiyle yapılıyor. Tabii ki savaşın kazanan tarafı direkt burada belli oldu değil mi? Yani kısacası belli oldu. Devam edelim. Peki görünürdeki sebep ne? Şimdi genel sebebi saydık. Özel sebepleri saydık. Savaşı başlatan olay ne? Bir sebep gerekiyor yani. Şimdi kötü bir örnek olacak belki ama şöyle size örnek verelim. Yani bu biraz ama vereceğim. Okuldan iki kişi birbirine uyuz oluyor. Birbirlerine dalıp dövmeleri gerekiyor ama geçerli bir sebep gerekiyor. Bak uyuz oluyorlar sadece. Yani çıkarları çatışıyor. Sebep yok ortada. Öteki bahçede yürürken, ikisi karşılıklı bahçede yürürken uyuz olan gidiyor karşı tarafa bir tane omuz atıyor. Ve kavga başlıyor. Müdür odaya çağırıyor. Niye kavga ettiniz? Hocam bana omuz attı diyor, değil mi? Bak savaşın yani kavganın bahanesi hazır mı? Hazır. İşte arkadaşlar bu savaşın da omuz atma gibi bir bahanesi var. Peki hocam ne olacak? Avusturya Macaristan'ın veliahtı Ferdinand Bosna'ya arkadaşlar geziye gidiyor. Eşiyle birlikte gidiyor. Bosna Hersek'teyken bir Sırplı milliyetçi var. Prensip. Prensip Avusturya Macaristan veliahtını öldürüyor arkadaşlar. Bunu duyan, bakın sahnede şöyle aynen böyle. Çok enteresan biliyor musunuz? Videosunu koyarım ben kısma. İsterseniz izlersiniz. Veliaht öldürülecek. Bosna'ya geziye gidiyor. İki kere suikaste uğruyor. Sarayına gidiyor. Eşi diyor ki çıkma. İlla çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. Eşi de onu bırakmıyor arkadaşlar. Ve üçüncü çıktığında prensip ne yapıyor? Ferdinand'ı öldürüyor arkadaşlar. Ve bu sebep, bakın görünürdeki sebep tam 4 yıl sürecek olan bir savaşa başlangıç oluyor. Ve Avusturya Macaristan'a Almanya diyor ki ben sana yardıma geliyorum diyor. Bosna İngiltere diyor ben sana yardıma geliyorum. Bloklar zaten hazırdı. Sebep de ortada. Hadi bir soru cevap yapalım. Konumuzu tekrar etmiş olalım. Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımı Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden birisidir demiş arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden birisidir dedi. Bakalım, özür dilerim. Milliyetçilik akımı evet Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden birisi arkadaşlar. Yani doğru kabul ediyoruz. Kalemi seçersem daha iyi olacak. Doğru değil mi? Devam edelim. Osmanlı Devleti İtilaf Devletleri yanında savaşa girmiştir. Hayır, Osmanlı itilaf değil, ittifaktı. İttifakı ne diye şifrelemiştik? Obama. Yani Osmanlı itilafta değil, nerede? İttifak grubunda arkadaşlar. Tamam, unutmuyorsunuz. Yani bu yanlış olacak. Bir diğer soruya geçelim. İtalya menfaati yani çıkarı icabı blok değiştirdi. Evet, bana da İzmir vaat etseydiler ben de taraf değiştirirdim. Avusturya Macaristan İmparatorluğu veliahtının öldürülmesi savaşın bahanesi olmuştur. Az önce işledik değil mi? Bu bir bahaneydi ve bu sebep oldu. Numaralanmış cümlelerde Birinci Dünya Savaşı'nın aşağıdaki nedenlerinden hangilerine değinilmiştir? Birinci Dünya Savaşı öncesinde birliklerini geç tamamlayan Almanya ve İtalya diğer büyük devletlerle sömürgecilik yarışına girmiştir. Sömürgecilik, money money, parayla ilgili. Yani ekonomik bir şey bulmam gerekiyor. Aslında bir nevi buldum ama devam edelim. İngiltere oluşan bu tehdide karşı Rusya ile yakınlaştı. Bak, İngiltere tırsıyor, Rusya ile kanki oluyor. Sonra Alsas-Lorraine bölgesini Almanlardan geri almak isteyen Fransa, o da İngiltere ile işbirliği yapıyor. Oh ne güzel, devletler kutuplaştı. Yani bloklar oluştu. Bu sorumuzun cevabı Bursa olacak arkadaşlar. Bir sonraki soruma geçiyorum.
Verilen metinde Birinci Dünya Savaşı'nın hangi alanla ilgili nedenine değinilmiştir? Sanayileşen Avrupalı. Abi bir yerde sanayi varsa, bak devamını okumayacağım he. Ama tabii ki sizin için okuyacağım. Bir yerde sanayi varsa orada ne vardır biliyor musunuz? Para vardır. Para nasıl bir nedendir? Ekonomik bir nedendir. Devam edelim. Sömürgeci devletler arasında yaşanan çıkar çatışmaları, sömürgecilik. Sömürgecilik eşittir para. Yani ekonomik sebep arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Verilen bilgilere göre İngiltere, Almanya ve Fransa'nın Osmanlı Devleti hakkındaki düşüncelerinden çıkarılacak ortak sonuç. Dikkat dikkat, bak altını çizmiş. Ortak sonucu istiyor. Sadece bir tanesine yoğunlaşmayacağız. Ortağına. Bakalım. İngiltere Kralı George, Osmanlı Devleti hem gelişen sanayimiz için ucuz ham madde kaynağı hem de mamul ürünlerimiz için karlı bir pazar. Oh, bizi pazar olarak görmüş, şahane. Alman İmparatoru Balkan ülkeleri ve Osmanlı Devleti'ni kullanarak Orta Doğu'da etkinlik sağlayabiliriz. Oo, beni kullanacak. Ne güzel. Fransa Başkanı Poincaré, Osmanlı Devleti tarih boyunca bize topraklarında ticari, siyasi, dini ve sosyal haklar tanıdı. Biz Fransa'ya ne vermiştik hatırlıyor musunuz? Kapitülasyonlar. Fransa kapitülasyonlara da devam etmek istiyor. Oh ne güzel ya. Osmanlı'yı sömür babam sömür. Herkes Osmanlı'yı ne yapmış aslında? Kendi çıkarları için kullanmış arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. Osmanlı Devleti üzerinde çıkarları söz konusu. Gayet güzel ve verimli bir dersti arkadaşlar. Son sorumuzu da cevaplayalım. Birinci Dünya Savaşı'nın aşağıdaki sebeplerinden hangisini sanayi inkılabı ortaya çıkarmıştır? Bak, sanayi inkılabı görünce aklıma ham madde arayışı, pazar arayışı değil mi? Sonra sömürgecilik gelir mi? Gelir abi, değil mi? Bu üçü sanayi inkılabı deyince aklıma gelecek nedenlerden üçüydü. Bakalım milliyetçilik hareketleri. Hayır, bu Fransız ihtilali ile ilgili. Ulusal bağımsızlık hareketleri bu milliyetçilikle ilgili, yine Fransız ihtilali ile ilgili. Avusturya veliahtının öldürülmesi bu sadece görünür bir sebep, siyasi bir sebep. Devletler arası sömürge, aradığım kelimeyi buldum mu? Buldum. Yapıştır. Cevap ne o zaman? Ceyhan arkadaşlar. Hemen bu konuyla ilgili testimizi çözüyoruz ve konumuz ne oluyor? Pekişiyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere çocuklar.